Denizli kuyu kebabı. Denizli'de çok popülermiş. Normalde bizim bağlantımız şöyle oluyor. Ya Eyüp, çok acıktım. Hay Allah, şurada da kuyu kebapçısı varmış. Öyle değil. Karnım tok. Allah'a çok şükür. En ufak bir açlık hissetmiyorum. Sadece ve sadece siz birbirinden kıymetli canımız izleyicilerimize Denizli'nin meşhur popüler kuyu kebabını anlatacağız, göstereceğiz. Yoksa biz çok şükür tokuz. Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Buyurduk ustacığım.
Hoş geldiniz.
Bak peşin peşin söyleyeyim, ben hiç aç değilim. Hiç de yiyesim yok. Onu sana tadımlık madımlığa da gerek yok.
Tadımlık vereyim o zaman.
Belki bir lokma alırım hani nasılmış tadı diye. Ustacığım bir dön de gül cemalini bir görelim.
Buyurun.
Oh.
Hoş geldiniz.
Oh. Oh.
Bir çuval buyur.
Oh. Bir çuval mı? Hangi çok? Oda dolusu hububat gibi bir şeysin sen be ustam.
Aynen dediğiniz gibi abi.
İsmini bağışlar mısın?
İsim Halil Albaş.
Çok mu kibar sordum?
Gayet normal.
Adın ne dayı? Daha mı?
Kebapçı Halil namı.
Eyvallah, bir şey demedik. Kaç yıldır yapıyorsun bu işi Halil abi?
Benimki 27 sene.
27 sene.
Benim önümde babam var.
Ne diyorsun?
Babam var benim önümde. Ondan önce bu dedem var.
Yani siz kaçıncı kuşak oluyorsunuz Halil abi?
Şu an çalışan çocuklar dördüncü göbek.
Yapma be.
Evet.
4 kuşaktır bu işi yapıyorsunuz.
4 kuşaktır aynı meslek.
Bu bıyıklar abi askerden sonra hiç kesilmedi mi acaba?
33 seneden beri hiç kesilmedi.
Ustam bunu nasıl yapıyorsun? Kaçta başlıyorsun yapmaya? Etin özelliği nedir?
Bu et kuzu etidir.
Nereden alıyorsun? Nereden buluyorsun?
Kuzu etidir.
Kuzu etinden olacak.
Seneye geçmemiş kuzu olacak.
Öyle mi?
Seneye geçmemiş kuzu olacak. Artı but hariç her tarafı pişer.
But olmuyor mu?
Butları pişirmeyiz. Buttan aşağısı 8 parça olarak pişer.
Ama ustam böyle de. Deve güreşlerinde develerin böyle köpükleri var ya. Yakında öyle köpüreceğim ben. Köpüreceğim öyle. Halbuki karnım tok. Hiç yiyesim de yok.
Şimdi yedireceğim ben sana.
Israr etme, ben hakikaten karnım tok. Az önce sağlam bir kahvaltı ettim. Henüz acıkmadım da. Orada nar gibi kızarmış, acayip lezzetli görünen, saldırmamak için insanın kendini zor tuttuğu etler yok değil.
Yapma.
Var, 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 var. Var ama ben yemeyeceğim.
Zorla yedireceğim.
Yapma be.
Evet.
Zorla.
Zorla.
Bakın eğer bu başıma bir şey gelirse, hani bir şey illa ben tıkınırsam, bilin ki ustam zorla ağzıma tıkıyordur.
Yok, aşı yaptırdık.
Yoksa ben yemeye gönüllü değilim.
Aşısı var, etler kontrolden geçmiş. Bir şey olmaz, dokunmaz. Tavuk kuş gribi gibi değil.
Ya benim etler...
İlk çıkan bunlardır.
Bu kaburga mıdır?
Kaburgadır. Sonra çıkan filota kısmıdır şurası. Ondan sonra ön kol çıkar.
Ondan sonra kürek kol üstü tabir ettiğimiz. Şu gördüğünüz dört parça et yarım kuzudur. Et ateşten, ateş etten hakkını alacak.
Budur.
Budur kaidesi kebapçılığı. Biz böyle gördük, böyle gidiyor.
Şimdi Tokat kebabı var. Çok güzel. Ustam sen de biliyorsundur onu.
Bundan ye bir de buna gör Tokat'a methetçi, bir de bunu methet.
Büryan kebabı var.
Var. O bir yan dediğiniz dışarıda pişer, pişmiş dışarı çıkar, parçalanır içeri girer.
Bitlis'in. Güzeldi be ustam be, şimdi öyle deme.
Hayır güzeldir. Her yöre kendine göre güzeldir.
Tokat kebabı da güzeldi.
Her yöre kendine göre güzeldir.
Bıryan kebabı da güzeldi Bitlis'te.
Güzeldir, güzeldir. Her yörenin kendine göre bir alışkanlığı vardır.
Bunun bu daha mı lezzetli diyorsun sen?
Gör şimdi ye.
Sırf meslek için ve ustamın ısrarı için. Yoksa ustam ümüğünü sıkacak.
Ye de bir sorma.
Ben oturayım da ustam.
Otur. Otur.
Oturayım. Bir ucundan tadı vereyim bakayım nasıl bir şeymiş o. Afiyet olsun. Ah annem.
Sağ ol baba.
Beğendin mi?
Beğendim, çok güzel bir yer. İzmir'den geldik.
Buyur.
İzmir'den geldik.
Hadi. Denizli'ye sen özellikle fırın kebabı yemeye mi geldin?
Evet.
Sık geliyor mu annem?
Yok, daha ilk defa geldim.
İlk defa. Duydun geldin.
Duydum geldim.
Biz de ilk defa. Usta ısrar etti de bir tadacağız.
İyi, afiyet olsun.
Sen beğendin mi?
Beğendim, çok güzel.
Vallahi.
<laughs> Afiyet olsun sana da. Sağ ol.
Teşekkür ederiz. İzmir'in neresinden?
Hatay'dan.
Yakının.
Evet.
Narlıdere'de askerlik yapmıştım ben.
Evet. Sağ ol.
Bana sakın askerken ayran vermiş olmayasın teyze.
Değilim. Değilim. <laughs> Değilim.
Değil misin?
<laughs> Lafı da nereden Belki olabilirim.
Siz olabilir misiniz acaba o Hiçbir askere ayran verdiniz mi?
Askerde, Narlıdere'de olan kardeşim de askerlik yaptı. Belki o anda siz de oradaydınız.
Bana ayran veren teyzemi 9 sene sonra buldum.
Olabilir.
Çok şükür Rabbim. O ayranın tadını unutamam ben anne. Yanaşık düzen eğitimindeydik. Gücü kuvvete ihtiyacımız vardı. O ayranınla senin flama aldırdım ben böyle. Çok yaşa.
Afiyet olsun.
Yaşayasın sen. Sizin neniz oluyor?
Ablam oluyor. Hep beraber.
Ablanız.
Bizim de burada iş yerleri.
O artık sizin ablanız değil. Yo yo, öyle yağma yok. Artık benim ablam.
Yaralı bu yürek yaralı. Afiyet olsun.
Bunların hepsini ben mi yiyeceğim usta?
Yetmezse devamı var.
Gel bir gel. Bir gel bir.
Yetmezse devamı var.
Devamı var da ben bunu...
Yemem yemem dedim, bakalım göreceğiz ne kadar yiyeceğini.
Ben bir ucundan tadacağım. Bir çatal uçlu kadar.
Çatal mı?
Çatal.
Hayır olmaz. Parmakla yiyeceksiniz. Usul böyle.
Buyur.
Parmakla yiyeceksiniz. Usul böyle.
Bu kebap çatalla yenmez mi?
Çatalla yenmez. Elinle yiyeceksin.
Kovuyor mu çatalla yiyeni?
Kovacağım tabii. İcap ederse. Çatalla yiyeceksin, mecbursun.
Çatalla yiyeceğim, mecburum.
Çatalsız yiyeceksin, mecbursun. Çatal yok.
Biri geldi çok ısrar etti. Ben illa çatalla yiyeceğim dedi.
Yok.
Yok.
Yok. Elle yiyecek.
Bu dükkanda çatal yok.
Yok.
Tamam. Elle yiyeceğim.
Elle yiyeceksin.
Tamam.
Buyurun.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Eyvallah usta. Az önce sağlam bir kahvaltı ettim. Henüz acıkmadım da. Orada nar gibi kızarmış, acayip lezzetli görünen, saldırmamak için insanın kendini zor tuttuğu etler yok değil. Var, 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 var. Var ama ben yemeyeceğim. Ucundan bir bakayım ben. Sırf o da hani tadını size anlatabilmek için. Şöyle bir parça ekmek. Şöyle. Ucundan şöyle az bir şey alayım ben. Denizli'nin meşhur fırın kebabı.
Bir parça daha da ne olacak? Kayıttan çık hemen şöyle sen rahat rahat iyi ya.
Tamam, tamam, tamam. Hayır, seyirci de diyor ki tadı nasıl? Ben tadını nasıl anlatayım, nasıl tarif edeyim? Bunu ancak yemeniz lazım, yemeniz. Bu böyle anlatılacak bir tat değil bu. Muhakkak gelip yemeniz lazım.
Kayıtta değil, sen keyfine bak.
Tamam. Sen de bırak gel de iki lokma bir şey atıştır.
Tamam ben geleyim. Ayar yapayım şöyle.
Ben bunu götürürüm ama.
Götür ya sen.
Kendine başka porsiyon söylesen.
Tamam tamam.
Tamam. Hoş geldiniz. Ağzının tadını bilenler geliyor tabii. Tabii. Çok çok teşekkür ederiz.
Afiyetler olsun efendim.
Sağ olasın kardeş.
Afiyet olsun. Hayırlı günler bey.
Ustacığım sağ olasın. Sağ olasın. Ellerin dert görmesin.
Afiyet olsun.
Usta bu bıyıkları kesmeyi düşünüyor musun?
Hayır kesilmez. Kesmem. 32 seneden beri kesmem. Ne keseyim ki?
Ha, başına bir şey gelse nasıl sigorta düşünecek?
Gelir sigorta düşünsün. O 10 milyar sigorta attı bana da.
10 milyara sigortalı.
Evet.
Berber korkmuyor mu?
Sigortacı yanındayken tıraş ediyor.
Hadi be.
Tabii.
Bir eskaza buradan fik gitti.
10 milyar.
Sigorta 10 milyar para ödeyeceksin.
Tabii.
Vay be dayım be. Bu dayı kimdir?
Bahriyeli Orhan. At biner.
Gel hele bir Orhan dayı.
At biner bu atçıdır. Eski faytonculardan.
Sende var mı at merakı? Geçeyim şöyle aranıza.
Çok at bilmem. 20-25 sene atçılık, faytonculuk yaptım.
Ben de severim beygirleri.
Atlar çok güzel.
Atlardan anlarım ben de be.
Hele grat olursa daha başka olur.
Hey hey. Atın ne oldu at?
Şimdi hepsini kaldırttılar.
Ne oldu şimdi?
Kestiler.
Bak bu Halil Usta çok iyi yapıyor bunu. Bu eti hakikaten çok güzel yapıyor. Kebabı.
Kebapçılığı çok güzel.
Kebabı çok iyi.
Çok güzel. Deniz üstüne çıkmaz.
Fakat bir de var ya şu kebabı bamyalı yapsa var ya.
Ha, bambesini şimdi.
Bamya demeyeyim ya. Bamya demeyeyim. Bamyadan tiksiniyor.
Sevmiyor musun sen bamyalı?
Ona eken dikene.
Sen bamyalı et sevmiyor musun?
Sevmem.
Niye?
Yemem, sevmem.
Hiç dokunabiliyor musun?
Dokunulmaz. Elimi sürmem. Elimi sürmem.
Ya sırtım kaşındı be benim dayım be. Ya bir sırtımı bir kaşısaydım be. Oh nasıl sırtım biliyor musun benim? Orhan dayım benim. Ne oldu? Biri kaşınınca dayanamıyor musun sen ya?
Baksana be tüyler ne oldu?
Tüylerine ne olmuş? Demek ki sen Cüneyt Arkın'la karşı karşıya gelmeyeceksin. İyi ki oyuncu olmamışsın. Cüneyt abi şöyle oynar çünkü. Merhaba canım, ne yapıyorsun? Ay güzelim. Of sırtım Sırtım, sırtım.
Arkadaş, ana.
Şu sırtıma bir elini gel hele bir. Gel, gel, gel. Sırtımı bir kaşı benim. Ah, o yavaş. Ah. Ah. Oh. Ay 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 ay. Bir sırtımdan, sırtımdan bir. Ay ay ay. Nasıl? Ben kaşıyayım.
Ya!
Dayı bir kaşıyayım bir dayı be.
Allah aşkına. Yok abi.
Bamyalı yemek vereyim sana.
Köfteci dükkanı vardı. Bamya dizerdi trafik polisleri ve kapıyı asarlar. Kapı açılmaz.
Ulan nasıl görüyorlar?
Yani biri senin evinin önüne, kapının önüne bamya koysa,
Kapı açmaz.
Geçemem, çıkamam ki. O gün geçen polis gördüm, onunla toplayıverdi. Ev gün dizmişler böyle.
yani evinin kapısına senin bamya koy, eve giremezsin.
Çıkamam.
10 sene kaldı orada, 10 sene giremeyeceğim mi?
Gitmem vallahi gitmem. Gider Halil'in oraya giderim.
E ne olacak? Birini mi çağırıp şey yap? Ya Halil abi sırtım ne olursun ya.
Halil'in oraya giderim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.